26 Şubat 1994 yılında Ankara'da dünyaya gelmişti Ahmet Çalık. 2004-2011 yıllarında Gençler Birliği'nin altyapısında futbol hayatına başladı. 2020 yılından itibaren Konyaspor forması giyiyordu. Ve A milli takım formalarını giydi. 66 kez o şanlı milli formayı terletti Ahmet. Ahmet'in o güzel yüreği için, genç kardeşlerimizin onu unutmaması için
Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe. Garip olurum hazan gecelere, karışamadım bu son gidişine. Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe. Garip olurum hazan gecelere, karışamadım bu son gidişine.
El ele verip taraftarımızla beraber, tüm şehirle beraber bu kulübü hak ettiği en güzel yerlere getirmek istiyoruz.